Devasa bir gaz devi Satürn, Jüpiter'den sonra en büyük ikinci gezegendir. Dünyadan yaklaşık 9,5 kat daha büyüktür. Halkaları var. Satürn'ün halkaları buz, kaya ve toz parçalarından oluşur. Bu halkalar o kadar geniştir ki dünyadan teleskopla bile görülebilir. Çok hafif bir gezegen, yoğunluğu o kadar düşüktür ki dev bir okyanus olsaydı Satürn suyun üstünde yüzebilirdi. Rüzgar hızı rekor kırıyor. Satürn'deki rüzgarların hızı saatte 1800 kilometreye kadar çıkabiliyor. Bu, dünyadaki herhangi bir fırtınadan çok daha güçlüdür. Benzersiz kutup fırtınası. Satürn'ün kuzey kutbunda altıgen şeklinde dev bir fırtına bulunuyor. Bu, güneş sisteminde başka hiçbir yerde görülmemiş eşsiz bir yapı. Bir gün çok kısa. Satürn kendi etrafında çok hızlı döner. Bir Satürn günü sadece 10 saat 33 dakika sürer. Ayları çok fazla. Şu ana kadar keşfedilen 145 uydusu var. Bunlardan en ünlüsü Titan. Titan, atmosferi olan ve yüzeyinde sıvı göller barındıran tek ay. Çok soğuk, güneşten uzak olduğu için sıcaklığı ortalama -178 santigrat derecedir. Adını Roma mitolojisinden aldı. Satürn, Roma'da tarım tanrısı olarak biliniyordu. Yerçekimi dünyaya benzer. Devasa olmasına rağmen yoğunluğu düşük olduğu için Satürn'deki yerçekimi dünyanınkine çok yakın. Dünyada 70 kilo gelen biri Satürn'de yaklaşık 74 kilo olur. Halkaların yaşı tartışmalı. Satürn'ün halkalarının 100 milyon yıl kadar genç olabileceği düşünülüyor, yani dinozorların yaşadığı dönemde oluşmuş olabilirler. Halkalar incecik, genişliği 280 bin kilometreye kadar uzansa da kalınlığı sadece 10 ila 30 metre civarında. Yani kocaman bir gibi ince. Satürn'ün yoğunluğu en düşük gezegen, ortalama yoğunluğu 0,687 gram bölü santimetre küp. Bu, suyun yoğunluğundan daha az. Büyük manyetik alan. Satürn'ün manyetik alanı dünyanınkinden yaklaşık 578 kat güçlü. Bu alan, radyasyon kuşaklarını oluşturur ve gezegeni kozmik ışınlardan korur. İnanılmaz mevsimler. Satürn Güneş etrafında bir turunu 29,5 dünya yılında tamamlar. Yani orada bir mevsim yaklaşık 7 dünya yılı sürer. Büyük Ay Titan'ın özelliği. Titan, Güneş sisteminde atmosferi olan tek uydu. Atmosferi dünyanınkine göre 1,5 kat daha yoğundur ve metan gölleri vardır. Bu yüzden yaşam için en uygun adaylardan biri olarak görülür. Yerçekimi yanıltıcıdır. Dev boyutlarına rağmen yüzeyine adım atabilseydik katı yüzeyi yok aslında, ağırlığımız dünyadakinden çok da farklı olmazdı. Satürn'ün fırtınaları. Devasa gezegenin atmosferinde zaman zaman dünyadan birkaç kat daha büyük beyaz fırtınalar oluşur. Bu fırtınalar aylarca sürebilir. Altıgen kutup fırtınası hala gizemli. Kuzey kutbundaki altıgen yapı 30 bin kilometre çapında. Neden bu şekilde oluştuğunu tam olarak kimse bilmiyor. Satürn'ün uyduları çeşitlilik gösteriyor. Bazı uyduları, örneğin Enceladus, buzla kaplı ve yüzeyinden su buharı fışkırıyor. Bu da yaşam için potansiyel ortamlar yaratıyor.